Fox Haber. Erken emeklilik müjdesi.
Şu anda onlar için yapılan bir torba yasa ama içine daha neler girer onu bilemiyorum.
İşe giremiyorlar. İşe giremedikleri gibi emekli olamıyorlar. Üstüne üstlük bir de devlete sağlık primi ödemek zorunda kalıyorlar.
Tam altı yüz bin kişi var heyecanlanan, emeklilikte yaşa takılanlar veya prim günü eksik olanlar. Eğer teklif yasalaşırsa hemen emekli olacaklar. Emeklilik ne zaman?
İki sene sonra.
İki sene sonra neyi bekliyorsunuz siz? Yaşı mı?
Yaşı bekliyoruz.
altı yüz bin kişi gerek prim borçlanması gerekse de yaşın ortadan kaldırmasıyla hemen emekli olacak kişi sayısı.
Hükümet düğmeye bastı. Yaşının dolmasını bekleyenler hemen emekli olabilecek. Prim günü eksik olanlarsa borçlanacak. Ancak borçlananların önünde iki seçenek olacak. Ya en düşük günlük on iki lira on kuruştan primlerini ödeyecekler. O zaman emekli maaşları asgari ücretten
Sosyal güvenlik uzmanı Ali Tezel, çözüm bekleyen çok önemli bir konuya değindi. Emeklilikte yaşa takılanlar, kısaca E Y T. Tam emekli olacakken çıkan yasayla emeklilik hayalleri yıllar sonraya kalanlar şimdi çare arıyor, seslerine kulak verilmesini istiyor.
Biz e, bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar normalde e, yirmi senede, yani biz kadınlar yirmi sene, erkekler yirmi beş senede emekli olabiliyorduk. Ancak bu, e, bu kanun ani bir kararla değiştirildi ve bizim e, bütün haklarımız elimizden alındı.
Hülya Seyhan, E Y T mağduru.
E, bu kural işte bize devlet e, önümüze yaş haddi engeli çıkardı. E, bu yüzden haklarımızı geri almak için buradayız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurduk. E, emeklilik yasasının emekçiden yana e, ve düzgün bir şekilde e, oluşturulması için düzenlenmesini istiyoruz tekrardan. Ben normalde radyoloji teknikeriyim. on altı senede normalde emekli olacaktım. Şu anda yirmi bir senem doldu fakat hala çalışmaya devam ediyorum. E, ben de yaş haddine takıldım tabii. Yani bunun için mücadele ediyoruz. Çünkü önceden verilen haklarımız teker teker elimizden alınmaya başlandı.
Kısa adı E Y T olan emekliye sakılanlar sekiz Eylül doksan dokuz gününde işe girmiş herkes. Yani ülkemizde sekiz Eylül doksan dokuz gününde sigortalı olmuş, memur olmuş, bağkurlu olmuş herkes E Y T'dir. Aslında o tarihte işe girdiklerinde kadınsa yirmi, erkekse yirmi beş yıl, S S K'lıysa toplamda beş bin günü doldurduklarını emekli olacaklarını bekliyorlardı. Birdenbire sekiz Eylül doksan dokuz günü yasa değişti. Dediler ki bu yirmi beş yıl ve yirmi yılın yanına bir de yaş şartı koyduk. Bu yaş kadınlarda kırktan elli sekize kadar kademeli, erkeklerde kırk dörtten altmışa kadar kademeli. Şimdi bunlardan yaklaşık on milyonunu E Y T olduğunun haberdar bile değil. sekiz Eylül doksan dokuzdan önce işe girmiş herkes E Y T'dir ve emekli yaşa takılanlardandır.
Bu ülkede bütçede dediler ki para yok dediler. I M F'ye borcumuz var dediler. I M F'ye de borç bitti. Devletin her şeye para yetiyor ama bize neden gelince para yetmiyor? Devletin her kademesinde memura, valisine, kaymakamına, emniyet müdürüne, ilçe emniyet müdürüne, il emniyet müdürüne, müsteşarına, genelkurmay başkanına hepsine devletin bütçesinde para var. Bize neden gelince para yok?
Yaşa takılmak ne demek? Aslında prim gününü doldurmuş. Sigortalık süresini doldurmuş. Emekli olmayı beklerken demişler ki şu yaşa kadar bekleyeceksin. O yaştan sonra emekli maaşı bağlayacağım. Peki ben işe girmek istem? Hayır, sen çok yaşlısın. İşe alamayız diyorlar. E peki beni emekli et? Hayır, çok gençsin. Daha yaşını doldurmadın, emekli edemezsin diyorlar. Bunların derdi maalesef e, emeklilikte köprüden, dereden geçerken at değiştirmesi, kural değiştirmesidir. Yetmiyor, bir de bunlara genel sağlık sigortası prim borcu çıkarılıyor. Biliyorsunuz işsizler genel sağlık sigortası prim ödemek zorundadır. Bunlar hem devlet tarafından emekli edilmiyor, hem de özel sektörde veya kamuda yaşları ileri olduğu için iş bulamıyorlar. Devlet bir de onlara diyor ki madem çalışmıyorsunuz, emekli de değilsiniz, her ay bana genel sağlık sigortası prim borcu ödeyeceksiniz diyorlar.
Bizim çözüm önerimiz e, devlete, yetkililere, Çalışma Bakanlığı'na, Başbakan'a, gerekirse Cumhurbaşkanı'na hepsine talebimizi ilettik. Fakat bunlar hiçbir şekilde bize cevap vermediler, dönmediler. Biz son çare olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bu davanın çözümüne başvurduk. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bizim hakkımızda ne karar verirse biz ona razıyız artık.
Altı sene etkiledi. İki tane çocuğum var. İki çocuğumu okuttum. Bu sene ikisi üniversiteyi Allah'a şükür nihayet bitirdi. Ne zorluklarla okuttum, neler yaptım onu bir ben bilirim. Hiçbir şekilde onun için hakkımı helal etmiyorum ve ben bir tek değilim. Biz bir sürü kişiyiz. Ben dünyanın hiçbir yerinde duymadım verilen hakkın geri alındığını.